Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili değerli arkadaşlar, dostlar, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Tabii biz her haftada veya 15 günde bir istişare toplantısı yaparız. Son günü veya son olaylar, son günlerde ne olanlar, siyasi durumu, burada olan, buraya gelenleri aktarmaya çalışarız. Hem birbirimizi göreriz, hem de farklı burada olan insanlarla son durumu değerlendirip aktarmaya çalışarız. Bir istişare toplantısı olarak da malum bugün herkese malum, geçen de biz dile getirdik. Bugün hala o mevzular devam eder. Birisi çarşı meselesi de hala devam eder o sorun. Ayrıca da onun yanında da işte 20 Ekim'de yani 20.10'da yapılacak işte Irak Kürdistan Parlamentosu seçimi var. Yani iki mesele bugün gündemdeydi. Ayrıca da onun yanında da en mühim olan Bağdat Erbil arasında olan maaş sorunudur. Yani burada olan 50 günden fazla hala bölgede olan bizim mamurlarımız hala maaş daha almadılar. Bunun sorunu da sebep derece bir Bağdat hükümetidir. O yüzden biz bunları özet olarak size aktarmak istedik. Mesela bugün Kerkük hassas bir meseledir. Biz her zaman bunu derik, yani hassas bir şekilde davranmak gerekir Kerkük'le. Kerkük özellikle de Kerkük birlikte yaşamak adına önemli bir şehirdir. Mutlaka Kerkük'te olan üç millet ana unsur var. Türkmenler, Kürtler, Araplar. Bunların birlikte ortak idare kurması gerekir ama maalesef işte geçen haftalarda özellikle 18'de 10 Ağustos'ta Bağdat'ta Raşid Oteli'nde yapılan bu toplantı neticesinde bir emir vaka bir siyaset ortaya çıkarttılar bazı siyasi taraflar. Bugün işte bu emir vaka siyaset sonucu neticesinde Türkmenler bu Kerkük'te olan işte bu oluşumun dışında kaldı. Türkmenler Kerkük'ün ana unsurudur, önemli bir faktördür. Türkmenlerin Kerkük'te varlığı bütün Türkmenler için önemli bir varlıktır. Biz de her zaman onu dile getirmişiz. Biz Erbil Türkmenleri olarak da Kerkük'teki arkadaşlarımızın, dostlarımızın, soydaşlarımızın yanındayız. Kerkük'teki Türkmenlerin yanındayız. Bugün işte Kürtler, Türkmenler, Araplar arasında mutlaka bir ortak idare kurulması gerekirdi. Ama ne yazık ki bu yapılmadı.
Bu adaletsizlik oldu Türkmenlere karşı. İşte ayrıca da bu Bağdat'ta yapılan bu toplantı, ondan sonra bir amr vaka bir siyaset yapıp işte Kerkük valisini tayin etmek, ondan sonra Kerkük vilayet mesini tayin etmesi, bu bir amr vakı bir siyaset oldu. Yasa dışı bir davranıştır. Ayrıca da anayasaya da aykırıdır bir yapılan bu toplantılar. Biz bunu önceden de reddetmişik, şimdi de reddedirik. Şimdi biz Irak Türkmen Cephesi olarak Irak Federal Mahkemesi'ne şikayette bulunmuşuz. Bekleriz Irak Federal Mahkemesi'nin kararını bekliyoruz. Biz inancımız var Federal Mahkemesi yani adil bir karar verir. Çünkü neticede bir topluma karşı bir adaletsizlik yapılmış, Türkmenlere karşı bir haksızlık, bir gubin yapılmış. O yüzden Irak Federal Mahkemesi'nin adil olması çok önemlidir. Biz Irak Federal Mahkemesi'ne buradan ona da seslendik. Bunu her zaman ona da dile getirmişik. Adil olmak önemlidir. Ayrıca da bir Türkmen toplumuna karşı yapılan bu haksızlığına da onlar büyük düzeltmek için büyük bir katkılar var. O yüzden biz Irak Federal Mahkemesi'nin kararını, görüşünü bekleriz. Ayrıca da bugün de Çarşı'da Türkmensiz bir toplantı yapıldı Çarşı Vilayet Meclisi'nde. Bu da yani iyi olmadı. Olumsuz bir ortam yaratır bu. Neticede Türkmenlerin varlığı Kerkük'te önemlidir. Mutlaka bu Kerkük'teki oluşumlar içerisinde veya oluşum içerisinde olması şarttır. Bugün bazı medyada veya ilamda işte diller Türkmenler için bazı görevler veya vazifeler tahsis olmuş Kerkük'te. Bu vazifeler, bu görevler bu işleri çözmez. Türkmen varlığı bu vazifelerden daha büyüktür. Türkmen varlığı siyasi hakları önemlidir. Milli hakları önemlidir. Kavmi hakları önemlidir. Bunlar bu Türkmenler için önemlidir. Ayrıca o vazifeler bir ittifaktır. Gruplar arasında yapılır. O yüzden Türkmenlerin önce siyasi haklarını, önce milli haklarını saygı göstermeleri gerekir. Bugün yapılan yanlıştır. Düzeltmek de o yapanların mesuliyetindedir. Biz bugün Irak Federal Mahkemesi'nin kararını bekliyoruz. Mutlaka bugün yapılan, bugün de toplantı vardı Vilayet Meclisi'nde. Bunlar işte Türkmenler katılmadır. Hem Irak Türkmen Cephesi, hem KDP, hem de bazı Sünni Arap üyeleri de 3 üye katılmadı bu toplantıya. Neticesi, önümüzdeki süreçte neticesi biz Irak Federal Mahkemesi'ni bekleriz. Eğer bu şekilde Kerkük'ün durumu devam ederse önümüzdeki süreçte de bütün yönüyle, bütün alanlarda olumsuz yoldan, yani silbiyatı daha fazla olur, etki tesiratı yaratır. O yüzden Kerkük'te olan bütün siyasi tarafların görevidir. Türkmen haklarını, hukuklarını muraat etmesi gerekir. Biz buradan da bütün Türkmenlere de seslendik. Özellikle Kerkük'te olan Türkmen kardeşlerimize tutumları birleşik olması gerekir. Bugün Irak Türkmen Cephesi Kerkük başta olmak üzere Kerkük Türkmenleri, Irak Türkmenlerini hepsini çoğunluk olarak temsil etmektedir. O yüzden Irak Türkmen Cephesi'nin varlığı da önemlidir. Irak Türkmen Cephesi'nin dışında herhangi bir temsiliyet Olamaz. İşte bazı taraflar gidip işte Türkmenler adına bir temsiliyet grubu veya bir grubu ortaya çıkartmaya çalışırsa bu yanlıştır. Bugün hem Irak'ta hem de Kerkük'te hem Türkmenler bölgesinde hem Irak Kürdistan bölgesinde çoğunluk Türkmenleri gerçek bir şekilde temsil eden Irak Türkmen Cephesi'dir. Bugün Irak Türkmen Cephesi'nde Kerkük Vilayet Meclisi'nde iki temsilci var. Irak Parlamentosu'nda milletvekili var. Bunun dışında herhangi bir oluşum ortaya kurarsalar bu yanlıştır. Kerkük'ün durumunu da olumsuz etkiler. Bizim dışımızda kimse bu görevleri alamaz. Yani Irak Türkmen Cephesi'nin dışında kimse de alamaz. Alırsa yanlıştır. Öyle bir plan var ise bu yanlıştır. Bu oradaki etnik gruplar arasında özellikle Türkmen, Kürt, Arap ilişkileri arasındaki ilişkilerde de olumsuz yönden etki yapabilir. Ayrıca da Kerkük dışında da bilirsiniz bizim 20 Ekim'de Irak Kürdistan parlamento seçimi var. 2 aydan sonra biz Irak Türkmen Cephesi olarak liste olarak katılmışız bu seçime. Bu Erbil'i temsilen biz bu seçime giririk. Yani başta Türkmenler olmak üzere onun yanında Kürt kardeşlerimiz de, Hristiyan kardeşlerimizin de Erbil'deki bize destek vermeleri gerekir. Bizi bu durumda yalnız bırakmaları gerekir. Biz geçmişten bugünümüze kadar Erbil'de olan bütün insanlara hiçbir zaman ayrımı yapmadık hizmet konusunda. Her zaman eşit bir şekilde davrandık. Yani insanlar arasında etnik ne olursa olsun, dini ne olursa olsun hiçbir zaman o ayrımı yapmadık. Bugün de bizim bu liste ilk tecrübedir. Yani bu büyük bir adımdır. Büyük bir tecrübedir. Yani ilk tecrübedir. Kota dışında Türkmen Cephesi veya bir Türkmen listesi bir liste oluşturup seçime katıldı. Yani büyük bir münafeseye girdi. Yani burada 32 makad var Erbil vilayeti. Yani merkez başta olmak üzere işte Soran bölgesi, işte Kuştepe'ye kadar, Eski Kelek, Çöysünce'ye kadar 32 makad var. Biz de ITC listesi olarak, Türkmen Cephesi listesi olarak bu listesi başında da ben üstlenmişim. Irak Türkmen Cephesi listesinin başında ben varam. Bu önemli bir görevdir. Bizim için milli bir görevdir, insani bir görevdir, vatandaşlık bir görevdir. Biz bu geçmişten bu günümüze kadar tut Diyana'dan Şaklava'ya, Erbil'e kadar, Erbil'den Kuştepe'ye kadar, Eski Kelek'ten de Çöysünce'ye kadar olan bu Erbil vilayetinin sınırı içerisinde olan bu süre içerisinde bütün insanlara ayrım yapılmadan bütün alanlarda biz destek verdik ve sahip çıktık. Ve seçimden sonra da aynı şekilde yapılır. Bunu sadece bir örnek olarak buradaki insanlara ben bunu dedim. Yani biz insanlar arasında bir zaman ayrım yapılmaz. Bugün bir Türkmen çok normaldir.
Kürdün veya Hristiyanın veya Türkmenlerin haklarını talep etsin burada Erbil'de veya isteklerini sahip çıksın veya sorunları olan çözmeye çalışsın bu Erbil bölgesinde. Bu çünkü neticesinde bu o insan milletvekili oldu, Erbil'i temsil edir, Erbil vilayetini temsil edir. Türkmen de olabilir, Kürt de olabilir, Hristiyan da olabilir. O yüzden hak hukuklarımız hepsi burada yaşayan birdir. Bugün Erbil'de güzel bir istikrar, siyasi istikrar var, emni istikrar var. Bunlar hepsi mühimdir. Birlikte yaşamak, Türkmen, Kürt, Arap, Hristiyan arasında güzel bir birlikte yaşamak var. O yüzden bizim buradan isteğimiz ve istirhamımız sizlerden, ben her zaman bunu diyorum. Bu adaylar içerisinde hangisi iyiyse insanlar onlara ses versin, destek versin. Biz o yüzden geçmişten kim çalışmışsa, kim insanlara sahip çıkmışsa o insanlara destek verilmesi gerekir. Bugün biz Türkmen Cephesi olarak bir kayma oluşturduk. Bu kayma Erbil halkı için oluşturduk. O kayma başında da biz varız. Bu mühim bir hadestir. Biz ilk defa olarak kota dışında kaldık. Yani desteğe ihtiyacımız var. Erbil ahalisinin yardımına ve desteğine ve oyuna bizim yanımızda olmalarına ihtiyacı var. Yani hem Türkmenleri, hem Kürtleri, hem Hristiyanları. O yüzden biz bu süre içerisinde de bu toplantılarımız da devam eder. Devam etmesi için de bu istişare toplantısını sürekli de yaparım. Ben özüm şahsen burada da bunu deyirəm. Hiçbir insanlara demem mənə səs verin. Yani onu ben gerek yok dediğim yani. Yani onu bu geçmişte ne yapılmışsa o insanın onun insanın yani onun mevkifi mühimdir. Yani geçmişte ne olmuşsa yani bugün birçok intihabattır. İntihabat seçim propagandası daha yapılmadan çok insanlar bugün işte Kayseri çarşısına gelir veya merkez çarşılara gelir veya dolaşır molları. Daha bunun evvel bunu yapılmırdı. Ha, indi getmeye başladılar. Bunlar herkes bilir bu seçim propagandasıdır. İnsan seçimden sonra bunu yapması lazım. Yani seçim biter, ondan sonra insanların hak hukuklarını, varlığına sahip çıksın veya merkezleri veya taziyeleri veya hastaları ziyaret etsin. İnsanlar o zaman sahip çıksın. Yani indi gəlin mesela ziyaret edir, bu hepsi seçim propagandası. O yüzden biz sizlerden istirhamımız budur, ricamız budur. 20 Ekim'de yapılacak bu parlamento seçiminde ilk önce bu seçime destek vermek gerekir. Herkes bu seçime gidip o vatandaşlık görevini yapıp onun seçime gittikleri zaman da Türkmen olsun, Kürt olsun, Hristiyan olsun en iyi aday kim ise o adaya oy versin. Yani bu Kürt de olabilir, Türkmen de olabilir, Hristiyan da olabilir. Bu hiç bizi ayırt edemez. Biz neticede Erbil'de yaşarız. Erbil'de bir güzel birlikte yaşamak var. Bugün Türklerle, diğer Türkmenlerle, işte Kürtler arasında güzel bir kan bağı var, bir dostluk var, bir kardeşlik var. Bu Güzel bir anlayıştır. Bu, ben her zaman bunu diyerim. Yani bu bölgede yaşayan Türkmenler, Kürtler arasında olan hiçbir zaman siyasi bir sorun olmamıştır. Kardeşliği, dostluğu, kan bağı vardır, akrabalık var, dostluk vardır. Bu önemlidir. Ayrıca da burada bunu da demek isterim. Bizim Türkiye Cumhuriyeti, bizim ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti her zaman Irak'ta olsun Türkmenlere destek vermiştir, sahip çıkmıştır. Geçmişte bugüne kadar bu desteği sağlamış bütün alanlarda. Eğitim olsun, yüksek öğretim olsun, insani olsun, diplomasi olsun, siyasi olsun, zor şartlar lazım bize destek vermiştir. Ha bizim yanımızda da Kürt kardeşlerimize de destek vermiştir. Hristiyan kardeşlerimize de vermiştir. Diğer Arap kardeşlerimize de o desteği sağlamış. Zor şartlar altında olan geçmiş dönemde bugüne kadar olan bu coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti bu insanlara destek vermiştir. Bu önemlidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin Orta Doğu'da varlığı önemlidir. Bugün Erbil, Ankara arasında olan bu ilişkiler, güzel bir ilişkiler var. Biz Türkmenler olarak bu ilişkiler içerisinde önemli bir faktör olmuşuz. Ayrıca Bağdat, Ankara arasındaki bugün bütün yönüyle güvenlik olsun, siyasi olsun, iktisadi olsun güzel bir ilişkiler iyi bir aşamaya gelmiş. Biz Iraklı Türkmen olarak her zaman bu ilişkiler içerisinde önemli bir faktör olmak istiyoruz, önemli bir amil olmak istiyoruz. Bu əsas üzerine de biz çalışırız. Yani niye bunu ben örnek getirdim? Türkiye Cumhuriyeti her zaman burada olan insanlara destek vermiştir. Başta Irak Türkmenler olmak üzere diğer gruplar veya etnik gruplar bizimle yaşayan destek olmuştur. Biz Türkmenler de her zaman bu bölgede amil xeyir olmuşuz. Olumlu bir faktör olmuşuz. Bütün burada etnik gruplarına destek veya insanlara destek vermek için. O yüzden biz her zaman olumlu adımlar, ılımlı siyaset bizim için önemlidir. Onun yanında son olarak da ben bunu demek isterim de buradan olan bütün insanlardan istirhamımız, rızamız budur. Dediğim gibi intihabattır. İntihabat bir yarışmadır. Onun yanında ayrıca da bir vatandaşlık görevi de var. O yüzden intihabat 20 Ekim'de, 20.10'da bu yılda yapılacak Irak Kürdistan Parlamentosu intihabatında bütün insanlar dediğim gibi bu seçime katılsın. En iyi adaylar kim ise ona oy versinler. Bu bir haktır. Bu bir gerçektir. Yani bu neticede yarışmadır, seçim yarışmasıdır. Herkes olsun muhavere eder ama neticesi var. Olumlu netice ortaya çıkması lazım. Ve geçmiş de mühimdir. Bu geçmişte kim çalışmışsa, kim bizim yanımızda olmuşsa zor şartlarda o mühimdir. Ona sahip çıkmamız lazım, ona destek vermemiz lazım. Ayrıca da ben burada bunu deyirəm. Bugün Bağdat Erbil arasında olan ilişkiler var. Bu ilişkiler iyi bir merhaleye gelip bugün Irak'ta. Ayrıca da ne yazık ki Irak hükümeti tarafından bu maaş sorununu daha çözemedi mamurlarımızın. İşte bu 50 yıldan 50 günden daha fazla, yani bir buçuk aydır daha fazla Bağdat'tan buraya o maaşı Temmuz ayı, Ağustos'un o da sonuna gəldik, daha buranın mamur maaşını daha gönderilmemiştir. Yani bu bir baskı amacılı, siyasi baskı amacılı bunu Bağdat hükümeti, Irak hükümeti tarafından yapılmaktadır. Yoksa neticesinde bugün Erbil'den Bağdat arasındaki olan ilişkiler iyi bir aşamaya da. Ayrıca da Erbil Bağdat arasında olan siyasi sorunlar olabilir ama bu maaş konusu bu siyasi sorunlara dahil edilmemesi gerekir. Bugün çok günahtır, yazıktır. Bugün Irak Kürdistan bölgesinde olan yani 1,5 aydır, 50 güne yakındır. O da 2 aya geldi, hala buradaki muvazzaflar, öğretmenler maaş almamışlar. Bu gerçekten bu insani tarafı da var. Bu vatandaşlık görevi de var. Bunun daha fazla Irak hükümetinin sorumluluğundadır. Daha fazla Irak hükümetinin mesuliyetindedir. Irak hükümeti bunu çözmesi gerekir. Yani eğer bir sorun var ise bunu bu siyasi sorunlara alet etmemesi gerekir. Biz böyle görürük. Bağdat hükümetinin niyeti baskı amacıyla bunu yapmaya çalışır. Yani bu da buradaki işte dediğim gibi muvazzaflara, öğretmenlere olumsuz yoldan etki yapar. Yani bugün biz neticede hepimiz Iraklıyız. Irak hükümeti bugün o anlaşmaya göre maaşı, büdcenin, aklimin Irak hükümeti tarafından verilmesi gerekir. Bu bir anayasa hakkıdır. Anayasaya hakkı vatandaşlık hakkıdır. Eğer vatandaşların hakkına gelirse, mamurların haklarına karşı gelirse anayasanın haklarına karşı gelme anlamı gelir. Ben son olarak da tekrardan size hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dirəm. Biz memnun olduk. Gerçekten bu değerli insanlar bizim hem Türkiye'den mezun olan değerli kardeşlerimiz, hem burada olan din adamları, hem esnaftan olan gelen kardeşlerimiz, hem de değerli kardeşlerimiz burada olan sanatçılar, bizim değerli kardeşlerimizler bugün buraya gelmişler. Az öz, yani her haftada bu şekilde sizlere özet olarak güncelleme yapırıq. Hoş geldiniz, sefalar getirin. Çok sağ olun, var olun.